Selam dostlar. Bugün burada herkes internetten para kazanıyor da biz neden hala bu yolu bulamadık ya da bize gösterilmedi? Temel sorular. Bu olaya temiz bir giriş yapmak istiyorum. Yani YouTube'da veya başka sosyal mecralarda bununla ilgili sürekli sadece işte şu eğitimi alırsan öğrenebilirsin. Şu şekilde bu yaptığımı bu şekilde alırsan, bu kitabı okursan, işte böyle yaparsan, bu şekilde sürekli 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 kendisinin veremeyeceği bir bilgiyi dolaylı olarak başka yollardan öne sürmeye çalışması ve bundan para kazanması. Temel sorunlardan biri maalesef internet dünyasında bu. Bununla ilgili bahsedebileceğim çok kısa şeyler var. Yani neyi nasıl yapmanız gerektiği, yüz gösterecek misiniz, yüzsüz mü olacak? Yani bir YouTube hesabı açtınız diyelim, para kazanmak istiyorsunuz. Bundan sonraki süreçler nasıl olacak? Bununla ilgili bahsedeceğim biraz. Şimdi çoğumuz ne yapıyoruz? Bir video açıyoruz, işte izliyoruz. Hani ne yapılması gerekli? YouTube'da nasıl para kazanabilirim? İşte Instagram'dan, Facebook'tan, Twitter'dan nasıl para kazanabilirim? Evet, bunu yap. Ayda işte iki yüz elli bin lira vurgununu yap muhabbetleri oluyor. Sonra Sonra yatağa dön. Sonra TikTok scroll, işte YouTube Shorts, Instagram Reels'lar falan. Ama artık scroll değil, prediction yazacağız. Emin olun. Bugün size üç parçalı dijital ekmek planımızı anlatacağım. Bundan bahsedeceğim. İster buna dijital simit tezgahı deyin, İstersen, isterseniz online holding de diyebilirsiniz. Seçim sizin. Plan bir, Instagram ve Facebook çarkı felek bağlantılı olduğu için hem Instagram'dan belli bir seviyeye getirdikten sonra kanalı, örnek veriyorum otuz bin takipçi ve belirli gönderiler ve bunun istatistikleri, işte profile bir ay içinde giren kişilerin sayısı işte sallıyorum üç milyon. Bunları yükselttikten sonra, yani bu kanalları, temamızın ne olduğunu, ne ile ilgili içerik ürettiğimizi falan bunları belirledikten sonra girdiğimizi varsayalım. Bundan sonra zaten Instagram'a paylaştığınız her gönderi, her Reels, her story direkt bağlantılı bir şekilde Facebook hesabı açacağımız için direkt Facebook'tan da bunları paylaşacak. Ve artı bir şekilde sadece Instagram'dan influencer olmak isteyen arkadaşlarımız, kişiler bu videodan sonra Facebook'ta da bir para kazanma stili var ve ben çok az gördüm. Yani gerçekten çok az gördüm. Elbette var. Bir elin parmağını geçmiyor maalesef. Böyle beş on kişi falan. Şimdi bununla ilgili bu çarkı felek sistemini kurduktan sonra Instagram'da belirli sürelerle yükleme yapmaya devam edeceğiz. İşte ben size örnek veriyorum. Yüzünüzü göstermek isterseniz mesela ışıklandırma sistemi nasıl kurulur? İşte telefonla mı çekeceksiniz? Daha iyi bir kamerayla mı çekeceksiniz? Sistemin nasıl olması gerektiği ile ilgili püf noktalar vereceğim ve bunlar gerçekten çok önemli. Bugün başlamazsanız yarın hiç başlayamazsınız. Yani bu nasıl bir şeye benziyor biliyor musun? üç sene önce de bahsetmiştin en son. İşte bir saat sonra belki işim olmazsa girerim. İşte YouTube'a içerik bulamıyorum. Bunları bulduktan sonra işte ne bileyim zamanım yok gibi türlü türlü bahaneleri sürekli öne sürdükten sonra bugün tam üstünden üç sene geçmiş. İşte ben bu noktada devreye girmek istiyorum. Çünkü uzun bir süredir, sekiz dokuz senelik gibi bir süredir elbette yüzümü göstermeyerek yapıyordum bu işleri. Ben batırdığım kanallar oldu, çıkardığım kanallar oldu, para kazandığım kanallar oldu, telif yediğim kanallar oldu. Videolarımın, YouTube'un videolarımı sildiği kanallar oldu. Açıklama nedir? S E O nasıl yazılır? Her şey kanca mı? Her şey hook mu? İşte her şey sadece videoyu üretmek mi? Kesinlikle Her şey bunlardan ibaret değil. Çok daha fazlası var. Başlamak. Bugün başlamazsan, mesela ben örnek veriyorum, yüzümü gösterme ile ilgili bugün başlamadım. Dün de başlamadım. Bundan sonraki süreçte de asla başlayabilecek bir temeli kendim için oluşturmayı düşünmedim. Sadece düşünmekle geçirdim. Şimdi bu süreç sadece ilk adımı atmakla başlıyor. Ben ekipmanlarımı aldığımda mesela hiçbir şeyden anlamıyorum. Hiçbir şeyden ama. Elbette pikselin ne olduğunu biliyoruz da yani ne anlama geldiğini, ne işe yaradığını, bunu yaparsan pikselle ilgili daha yükseltirsen ne olur, yükseltmezsen ne olur, nasıl bir görüntü alırsın, bunların tamamını içine girdikten sonra fark ettim ve eğitim de zaten burada başlıyor. Eğitim nasıl bir şey? Eğer bir şeyle ilgili eğitim alırsanız bu üniversite olur, lise olur, ortaokul olur, hiç fark etmiyor. Mesela lisansınızı bitirdiniz, yüksek lisans yapacaksınız. Bunun için bir tez yazmanız gerekiyor değil mi? En başta bunu düşünmeniz gerekiyor. Ben mikrofon üzerine bir tez yazmak istiyorum mesela. Şu açı var, bu bu şekilde olabilir. Ben bu mikrofonu araştırmadan, bunu bilmeden önce eğer bunu araştırmazsam, bunun içine girmezsem bununla ilgili hiçbir şey bilemem. Sadece bir mikrofon olduğunu bilirim. Her yerden, çevreden, işte saçma sapan yerlerden duyduğum bilgilere, gördüğüm şeylere göre bunun sadece bir mikrofon olduğunu öğrenebilirim. Yani bu kadarını öğrenebilirim. Ben bunun işte sıkıştırması, kompresörünü, gürültü azaltmasını, çoğaltmasını, ses kasmasını, bu mikrofonun başındaki bu süngerin ne işe yaradığını, bunun iskelet sistemi ne kadar estetik duruyor, çok güzel, bununla konuşabilirim demek yerine bilgiyi öğrendikten sonra bu süngeri, bu ses patlamalarını engelleyen süngeri ne işe yaradığını öğrendikten sonra bu mikrofon hakkında bilgi sahibi olabiliriz. Şimdi durum şuyken ben size sadece basit bir örnek vermek istedim. Belki biraz karıştırdım, biraz zor oldu ama yani bu Instagram'da size bu kanalı açmadan önce uzun bir süreç geçirdim. Böyle iki hafta ekipmanlarımın gelmesini bekledim. Verebileceğim eğitimin gerçekten kaliteli olmasını istiyordum. Burada bunu anlatmaya çalışacağım bugün size. Bugün kimse Facebook'la ilgili elbette bahseden vardır. Yani ben hiç kimse bahsetmiyor demiyorum. Onur Naci Öztürkler, buradan selam olsun kendisine. Mesela öğretiyorlar ama Onur gibi olması çok dandik bilgiler olduğunu gördüm ben. Uzun bir süredir kontrol ettiğim için, içinde olduğum için YouTube'da da para kazandım, Facebook'ta da kazandım, Instagram'da bir süre sponsorluklar falan kovaladım. Belli bir takipçi seviyesine getirdiğim için kanallarımı olmadı. Sponsorluklara başaramadım. Sonra bir şeyler girdi araya. Uzun bir süre, uzun bir süre sosyal mecralarda video yapmayı bırakmıştım. Artık üretmiyordum. Gelen para da çok tatmin etmiyordu. Çünkü ilk başladığınız zaman abi ne kadar olursa olsun ben her şeye razıyım. Aylık bana beş bin gelsin, on bin gelsin yapardım ben de önceden. Ama bu miktarları bir süre kazandıktan sonra neden diğerleri gibi işte daha fazla olmasın kafasına giriyorsunuz. Şimdi burada Twitter'dan, Facebook'tan, Instagram'dan başka ne var? Burada yapacağımız ilk adım Facebook bağlantılı Instagram, X ve YouTube ile ilgili genel temel hap eğitimler vereceğim. Burada hap eğitim vereceğim size. Bunun nasıl olduğunu, nasıl bittiğini, hatta şöyle bir konsept de yapabiliriz. Bu nasıl olacak? Hani ben de sıfırdan başlıyormuşum gibi siz de bana eşlik ederek öğrenebilir. Öyle de çok daha sağlıklı olabilir. Çünkü siz kendinize sadece eğitim satıldığını düşünerek bu videoları izlerseniz, tamam şimdi değil ama belki bir sonraki videoda bize işte şu kitabı alsın, şu kitabı alabilirsiniz ya da şu e-book'u okuyabilirsiniz, bilgi alabilirsiniz demek yerine sizin de kendimin de nasıl yapıldığını, nasıl öğrenildiğini özellikle bu konular üzerine durarak anlatacağım. Şimdi birinci planımız ne biliyor musunuz arkadaşlar?
Birinci plan Instagram artı Facebook çarkıfelek sistemi. Yani ismi bu. Önce Instagram'da tematik bir sayfa açıyoruz. Tematikten kastım nedir? Bu sayfa şahsi, gram, story'de çay bardağı, gizli ilişki iması, şarkı sözleri sayfası değil. Biz içerik fabrikası kuruyoruz arkadaşlar. Konular çok geniş bu arada. Konular motivasyon, belgesel, sosyal mesaj, bilgilen ve eğlen. Hmm, vay be dedirtecek içerikler. Niye böyle peki? Çünkü emek artı akıl eşittir verim. Tek attım tek olsun değil. Copy paste empire kuruyoruz. Ve her şeyin altına belli bir seviyeye geldikten sonra her şeyin altına affiliate link yapacağız. Yapıştıracağız. Affiliate link gömeceğiz. Stok yok, kargo yok, depo yok, muhasebe yok. Bu insanlar nasıl para kazanıyor biliyor musunuz? Böyle affiliate'le, YouTube'la, uzun süreli sürecek içeriklerle mesela. Mesela bu bahsettiğim her şeyin altına affiliate link gömeceğiz. Affiliate ne demek bu arada? Bunu açıklayayım. Belki bilmeyenleriniz olur. Bu çok normal. Şimdi affiliate link bir ürün ve siz de gidip örnek veriyorum, sizin aldığınız bir ürün de olabilir bu. Hiç bir ürün sadece. Trendyol'da, Amazon'da, Etsy'de, Shopify'da sadece affiliate link bağlantısı önemli. Oradan alacağınız komisyon. Bu ürünü yüz bin kişiye gösterdin. Her zaman sosyal medyada, yani bu sadece Instagram'dan işte ürün satmak gibi bir şey değil. Affiliate link, bir ürünü beğendiniz, bir ürün çok hoşunuza gitti. Bunu linkini o siteye ilk önce bağlantısı almak için üye oluyorsunuz. Shop mağazasına, o mağazada bir sayfa açılıyor ve siz listenize bağlantıladığınız her ürünü kendi işte Instagram olur, Facebook olur, Twitter olur, YouTube olur. Buralarda link olarak paylaşıyorsunuz. Öyle bir video çektiniz mesela. Altına işte ürünlerimi şöyle aldım. Yani bu arz talep meselesi. Şimdi örnek veriyorum, birileri YouTube'a başlamak istiyor ve mikrofon hakkında herhangi bir bilgisi yok. Nereden alacağını, nasıl alacağını, hangisinden alacağını, ne özellikleri olduğunu bilmeyebilir. Ben de bilmiyordum. Benden çok çok daha iyi olan influencerlar da bilmiyordu bir dönem. Daha önceki dönemlerde. Bu işlere girdikten sonra zaten öğreniyorsunuz. Şimdi ben bu mikrofonu mesela hepsi burada mağazamda kendime ait açtım affiliate linki buraya yapıştırıp bu kanala bakabilirsiniz. Bu, bu da bana göre çok normal. Ben size çünkü bir eğitim satmıyorum. Değer yüzünüzü göstermek isteyerek kişisel bir sayfa açmak istiyorsanız, çünkü ben de Onur Naci Öztürklerden özellikle izleyerek ben bunlara, bu ekipmanlara, bu stüdyoyu kurdum. Çok severek de takip ediyorum zaten. Özellikle oradan başladım. Ben sekiz dokuz senedir bu işin içindeyim. Belli bir seviyeye kadar paralar kazandık. YouTube'dan ben iki bin yirmi üçte paylaşım yapmaya başladım mesela. Ondan önce de yapmış. Para kazanamamıştım tabii. Telifler yedim. Çünkü bilmiyorum sistemi. Sistemin nasıl işlediğini bilmiyorum. Belli bir süre sonra mesela nasıl işlediğini, nasıl olduğunu öğrendikten sonra iyice içine girmeye başladım ve para kazanmaya başladım. Hiç unutmam, hiç unutmam. Üretmeye başladım. Kanal sayfamı açmıştım on yedi Ocak'ta ve içerikleri üretmeye başladım. Ben işten çıktım. İşte sosyal medya işlerini yapabilmek için çok fazla zaman harcadım. üç yüz altmış beş üç yüz yetmiş tane video paylaştım. üç, üç buçuk, dört ay gibi bir sürede ve bundan tam beş ay sonra hesabıma işte iş çıkışında telefona mesaj geldi. Google İrlanda şu, şu numaradan hesabımıza para yatırıldı. Ekstra mail olarak da geldi. Ekstra Akbank'tan da bildirim geldi. Baktım ki Akbank hesabımıza giriş oldu. Yani bunu size bahsetmeme çok Çok sağlıklı değil. Bilginiz olsun. Siz de yapabilirsiniz. Gerçekten çok kolay. Günde sadece iki üç saat işte belli yüzünüzü göstermek isterseniz bunun editi var. Ses takibi var. İşte sesi kontrol ediyorsunuz. Işıkları kontrol ediyorsunuz. Hepsi bu. Başka hiçbir şey yok. iki üç saat çalıştık abi. Belli bir süre bunu yapıyorsun. Paranı kazandıktan sonra bunu yapmaya devam ediyorsun ve yani özgür olabileceğin hayatı böylelikle kuruyorsun. Şimdi söyleyebileceğim ikinci plan, yani bunları aklınıza kazıdıktan sonra şu ikinci plan. Twitter'da üç ayda para açma operasyonu. Şimdi ikinci durağımız Twitter, yani yeni ismiyle X. Orada sistem çok net. Görüntülenme eşittir para. Hepsi bu. Peki içerik ne olacak? Ağır bilimsel makale mi yazacağız? Hayır. Kimse okumuyor zaten. Elbette okuyanlar var. Çünkü bildiğiniz üzere Türkiye gündemi X'e paylaşılan, viral olan, gündeme gelen, çok konuşulan içeriklerden dolayı çözülmeye çalışan birçok problemimiz buradan olmuştu zaten. Bu hala devam eden bir süreç olabilir. Bu konulara çok girmeyeceğim. Bu konular biraz can sıkabilir. O yüzden size para açma muhabbetini, nasıl para kazanılır muhabbetini bahsettikten sonra bu konulara da yavaş yavaş gireceğiz. Bunlarla ilgili medyada hafif hafif böyle ses getirebilecek videolar da yapacağız. Biz gündem, mizah, kısa bilgi, mini video, overlay yazılar, Canva görselle işte Türkiye'nin Türkiye'de gündemdekiler gibi bir sayfa açtık, örnek veriyorum. Canva'da işte bir görsel üstüne yazı, bunları biliyor muydunuz der gibi ya da günlük bir bilgi, günde bir bilgi yeter gibi kanal ismi açacağız mesela. Alan serbest ve size çok net söyleyebileceğim birkaç kategori var. Bunlar da kesinlikle hepimizin yapması gerekiyor. Ben zaten kendim de yapacağım. Sizin de yapmanızı tavsiye ediyorum. Bu siyaset, haber, sokak röportajı, popüler kültür, ironi, mizah, drama ve bunlara benzer konular. Twitter'ın algoritması duygu seviyor. Kişinin, kullanıcının bu şekilde daha duygusal tepkiler aldığı için çok hızlı büyüdü Twitter. Öfke, şaşkınlık, gülme, tepki verebileceğiniz bir platform. Yani kısacası insan artı duygu eşittir etkileşim. Hedef, daha doğrusu hedefimiz üç ayda beş milyon görüntülenme artı beş yüz takipçiye ulaşmamız gerekiyor. Hepsi bu. Her platformun kendine özgü şartları vardır. Facebook'ta on bin takipçi, işte Reels videolarına üç milyon görüntülenme gibi. İşte Instagram'da sponsorluk verebilmek için belli bir takipçi sayısı, belli bir görüntülenme sayısı gibi. YouTube'da işte dört bin saat artı bin abone için evergreen videoları için mesela para kazanmanızı açabilecek koşullardan bahsediyorum. dört bin saat ve bin takipçi şartını gerektiriyor. üç milyon görüntülenme shorts, sonra para kazanmamız açılıyor. Bu iş bu kadar. Sadece para kazanmayı açıyoruz. Belli koşulları karşılıyoruz. Tweet atmaya, gönderi paylaşmaya devam ediyoruz. Hepsi bu. Bu kadar. Sonra monetization şansımız açılıyor. Kapımız açılıyor. Üçüncü planımız YouTube bizim genel holdingin merkezi konumunda olacak. YouTube bu kuracağımız sistemin genel merkezi, yani üst kurumu gibi bir şey olacak. Ona çok daha önem vereceğiz. Çünkü her şey net orada. Yapabileceklerimiz net. Burada iki tarz var. Yüz gösteren marka, yani sen, yüz göstermeyen marka herhangi bir kategoride, niş kategorisinde çektiğimiz, kurduğumuz içerik fabrikası. Bu iki kategoride.
Twitter'daki viral videoları videoya çevir, shorts üret, evergreen içerik at. Evergreen dedim de böyle amşan bir şey değil. Sadece shorts'a shorts diyoruz kısa olduğu için, evergreen de uzun gibi, yani uzun videolar kısmına giriyor. Daha işte üç beş dakika üzeri olan videolar. Bunlar çok daha kaliteli, çok daha sağlam, çok daha uzun süreli bir gelir kaynağı oluşturuyor. Shortslar bir anda patlar, bir anda biter. Bu çok sağlıklı değil bana göre. Benim kendi fikrime göre ben daha uzun vadeli seviyorum. O yüzden yavaş yavaş, ilmek ilmek, tuğla tuğla, parça parça bu iş olacak. Hadi niye patlamadı gibi bir şey bekliyorsanız videodan şu anda çıkabilirsiniz. Bu size göre bir iş değil. Zamanla bu kurduğumuz sistem kazanç merkezi olacak. Emin olun. Siz de benim nasıl yaptığımı görerek yapmaya devam edeceksiniz. Bu ilmek ilmek ve en sonunda pat para kazanmamızı açtık. Emin olun bu kolay değil. Gerçekten kolay değil. Bir işte çalışmak gibi ama hem zor hem başka bir yerde ömrünü çürütüyorsun ve belli bir maaş karşılığında hayatını tamamen oraya satıyorsun. Sistem seni mecbur bırakıyor. Ben de senelerdir çalışıyorum. O yüzden imkansız hiç değil. Kolay değil belki ama imkansız gerçekten değil. Biz hadi kanka yaparız ya değil. Plan artı süreç artı disiplin. Bu seri bittiğinde en kötü ihtimalle bak. En kötü ihtimalle yeni bir becerin olacak. Nasıl edit yapıldığını, YouTube'un ne olduğunu, Twitter'ın, Shorts'un, Reels'ın, algoritmanın, başlık yazmanın, thumbnail üretmenin, yapay zekaları nasıl kullanabileceğin, dijital pazarlama öğrenmeyi, içerik üretmeyi, kendini geliştirmeyi ve büyük ihtimalle en sonunda gelir elde edecek. En kötü ihtimalini verdim burada az önce. Para kazanacaksın. Para kazanmayı eğer istiyorsan gerçekten kazanacaksın. Ama şöyle bir şey var. En kötü ihtimalle dedim bunları yapacaksın. En sonunda para kazanmayı. Çünkü bu şey değil yani sen gidip benim yaptığım şekilde yapmayıp kendi bildiğin şekilde yaparsan, telif yersen para kazanamazsın. Bunu açık ve net söylüyorum. O yüzden arkadaşlar, sevgili arkadaşlarım, bu şekilde yapacağız bu video serisini. Bu yüzden nasıl yapmamız gerektiğini ben tek tek size göstereceğim. Şimdi yapmamız gereken tek şey benim bir sonraki videomu izlemek. Çünkü bir sonraki video henüz çıkmadı. Bu ilk video. O yüzden bunu hazırlayıp editleyip size ulaştırdıktan sonra, yani bu videoyu paylaştıktan sonra siz bu videoyu izleyeceksiniz. Siz bu videoyu izlerken ben diğer videoyu çekmiş olacağım. İlk aşamamız ne olsun? Ben şu an henüz karar veremedim ama siz yazabilirsiniz yorumlara. Takip atarsanız da çok sevinirim. Çünkü bu planlı bir süreç. Sen bu sene şimdi yaparsan belki üç sene devam edersin ve üç senenin sonunda bütün YouTuber'lar gibi, bütün diğer içerik üreticiler gibi büyük gelirler elde edeceksin. İşin sonucu bu. Her gün sekiz saat, on saat, on iki saat bir yerlerde çalışmaktansa bir sene, bir buçuk sene sağlam bir şekilde bu işi yaparım. Ben seni tanımıyorum, sen diğerini tanımıyorsun, diğeri onu tanımıyor. Mesela bu süreç böyle gidiyor. Ve tanımadığımız insanlar bu kadar hızlı getirken ben niye üretmeyeyim abi? Bunun önünde bir engel var mı? Şu anda bilgisizlik. Bunun önünde bir engel vardı, bilgisizlik. Araştırıyorsun. Şimdi bu süreçte bu kadar hızlı tüketilen dijital ortamın bu kadar hızlı tüketildiği bir dönemde ben üretici konumuna geçmek istiyorum. Çünkü zaten tüketiliyor. Neden bir tane üretici daha olmasın? Herkes yapay zeka videoları üretir olmuş. Oradan buradan herkes sponsorluk alıyor. Gördüm, takip ettim herkes ve üstelik son bombayı söylüyorum. Bunu Söylemeyi unutmuştum. Gerçekten şu an aklıma geldi. İlk önce ilk video yapabiliriz. Google Gemini Veo üç bir sene boyunca ücretsiz bir şekilde kullanabilirsiniz. Hani bu yedi yüz lira sekiz yüz lira paralar ya. Bu videoyu çekeceğim. Hatta bu videoyu Reels'te yapacağım. YouTube'da, Instagram'da, Instagram sayfamda takip etmeyi unutmayın. Oradan da Shorts içerikleri gelecek. Püf noktalarını da göstereceğim size orada. O yüzden şimdilik videoları nasıl editleyeceğinizi, nasıl yapacağınızı eğitim videosuydu. Premiere Pro'yu öğreniyorum şu an. Çok güzel bir uygulama ama DaVinci Resolve güzel diyorlar. O yüzden hangisine başlayacağımda kararsın. Premiere Pro'da devam ediyorum şu an. Eklentiler nerede? Sekanslar nerede? Yeni sekans nereden oluşturulur? Yeni dosya nereden oluşturulur? Timeline'ını nerede görebilirsin? Timeline'da neler var, neler yok? Bunları da göreceksiniz. Bunları basit bir şekilde size gösterebilirim. Premiere Pro'ya Final Cut ekliyorsun. Otomatik videolarını kesiyor. E, ş, m dediğin yerleri mesela. Bunların hepsi otomatik, sessiz kalan bölgeleri otomatik bir şekilde. Çok uzun olmasın bu video. kırk bir olmuş şu anda. Ben bunu editleyip keseceğim falan. Bir saat sürer en az. Kesmeler, efektler, geçişler. Uzun sürse bu en az bir on on beş dakika arasında iner. Büyük ihtimalle diyorum. Bu ilk videomuzdu. Bu benim yüzümü göstererek bir marka kurma aşamasında olarak da gösterdiğim ilk videoydu. Bütün yapay zekaları, bu Sora dahil, ChatGPT dahil, Pixels A I dahil, Eleven Labs dahil, Gemini Veo üç, Nano Banana nasıl kullanılır, Veo üç nasıl kullanılır, prompt nasıl verilir? Yani elbette siz de biliyorsunuz. Yani ben hiç bilmeyenler için söylüyorum bunu. Hiç bilmeyen insanlar da bir çoğunlukta olacak belli kesimi. O yüzden sıfırdan başlayacağız. Sen de sıfırsın. Ben sıfır değilim elbette tabii ama sıfırdanmışım gibi başlayacağım. Bunu birlikte inşa edeceğiz. Bu kaleyi, bu kuleyi. Sizden şu anlık tek bir isteğim var. Lütfen kaçırmayın videoları. Kendinize bir beceri edinin. Şu sosyal medya için bir beceri edinin ve siz sadece kaydırmakla yetinmeyin. Sadece kaydırmakla yetinmeyin. Sadece kafanız böyle önünüzde durmayın. Bir şeyler üretin. Bırakın insanlar sizin ürettiğiniz içerikleri tüketsin ve siz bundan para kazanın. Şu anda deli gibi sponsorluklar, yatırımlar alıyor mesela bu influencerlar, bu içerik üreticileri, herkes bunlardan para kazanıyor ve siz sadece takip ediyorsunuz. Ben de tüketiyorum elbette. Bunları takip ediyorum, tüketiyorum ama ben nasıl yapılacağını, en azından bir sistemin nasıl kurulacağını da ekstra araştırıp ekstra üzerine ekleme yapıyorum. Ona göre videoları kaçırmayın. Zili açın. Video yüklediğim an önünüze düşsün ya da bildirim gelsin. Siz de girip takip edin, kaçırmayın. Birlikte emin olun, emin olun. Ben bunu kendime garanti veriyorum. Çünkü düzenli bir sistemin yoksa, düzenli bir şekilde video üretmiyorsan para kazanamazsın. Ben bunda ilk adımı atıyorum. Umarım siz de atarsınız. Umarım siz de kendinizi geliştirmek açısından, para kazanma açısından ve özgürlük, kendiniz için özgür olabileceğiniz bir hayata ilk adımınızı bu videoyla atarsınız. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.